Herkese merhaba. Bugünkü anlatımımızda dijital erişilebilirliğin en güçlü araçlarından birini, yani JAWS ekran okuyucusunun mercek altına alacağız. Gelin internette sadece klavyenizi ve sesinizi kullanarak nasıl gezinebileceğinizi birlikte keşfedelim. Bu sizin ilk dersiniz olacak.
Şimdi konuya başlamadan önce size çok temel bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir düşünün. Dijital bir dünyayı, yani her gün kullandığımız web sitelerini, uygulamaları görme duyunuz olmadan nasıl gezerdiniz? İşte bu soru JAWS gibi teknolojilerin neden bu kadar hayati olduğunu anlamamız için kilit bir nokta. İşte bu sorunun cevabı milyonlarca insan için JAWS gibi yazılımlarda saklı. JAWS, yani açılımıyla Job Access with Speech, ekranda gördüğünüz her şeyi ama her şeyi, metinleri, düğmeleri, linkleri ya sese ya da Braille alfabesine çeviren bir tür dijital tercüman. Yani bir nevi dijital dünyanın gözü ve kulağı oluyor diyebiliriz.
Peki, bu ilk dersimizde bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce JAWS'ın ne olduğunu anlayacağız, sonra temel kavramlara, metin okumaya, sayfada gezinmeye ve formlarla etkileşime bakacağız. Son olarak da daha ileri adımlar için nerelere başvurabileceğinize değineceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Harika. O zaman ilk bölümümüzle başlayalım. JAWS nedir? Sadece bir sesten çok daha fazlası.
Şimdi JAWS'u basit bir metin okuma programı olarak düşünmemek lazım. Evet, Freedom Scientific tarafından geliştirildi ve Chrome, Edge, Firefox gibi bütün modern tarayıcılarla harika çalışıyor. Ama asıl olayı şu. Sadece klavyenizi kullanarak bilgisayarınızda tam kontrol sağlıyor. Yani fareye hiç dokunmadan Windows'u ve uygulamaları yönetebiliyorsunuz. Ekrandaki her şeyi alıp size sentezlenmiş bir konuşmayla aktarıyor.
Tamamdır. JAWS'ı verimli kullanmanın sırrı aslında bir ekran okuyucunun mantığıyla düşünebilmekte yatıyor. Gelin şimdi onun bir web sayfasını nasıl gördüğünü anlamamızı sağlayacak birkaç temel kavrama bakalım.
İşte bu nokta çok önemli. JAWS kullanırken aslında iki farklı imleçle çalışıyorsunuz. İlki hepimizin aşina olduğu o yanıp sönen PC imleci. Bunu sadece metin kutusu gibi yazı yazılabilen yerlerde kullanıyoruz. Ama asıl olay ikincisinde, sanal PC imleci. Bu imleç web sayfasının tamamında, yani linklerin, başlıkların, yazıların üzerinde özgürce gezinmemizi ve her şeyi okumamızı sağlıyor. Biri yazmak için, diğeri okumak ve gezmek için.
Bu iki imleç de bizi JAWS'un iki temel çalışma moduna getiriyor. Göz atma modu ve form modu. Varsayılan olarak hep göz atma modundasınızdır. Yani sayfayı okursunuz, başlıkları atlarsınız. Ama ne zamanki bir form alanına, mesela bir arama kutusuna gelirsiniz, JAWS bunu anında fark eder ve otomatik olarak form moduna geçer. Böylece yazdığınız harfler gezinme komutu olarak değil, doğrudan metin olarak alana girilir.
İmleçleri ve modları anladıysak artık en temel ve en sık yapacağımız şeye geçebiliriz. Metin okuma. Bakalım yazılı kelimeleri nasıl duyacağız?
Şimdi en temel okuma komutları aslında çok basit. Diyelim ki JAWS uzun bir paragraf okuyor ve onu susturmak istediniz. Hemen kontrol tuşuna basıyorsunuz, o an susuyor. Satır satır ilerlemek isterseniz aşağı ve yukarı ok tuşlarını kullanabilirsiniz. Kelime kelime gitmek isterseniz insert tuşuna basılı tutarak sağ ve sol oklara basmanız yeterli. Bunlar ilk başta en çok kullanacağınız komutlar olacak.
Metin okumak tamam ama JAWS'un asıl gücü burada ortaya çıkıyor. Sayfada gezinme. Bir web sayfasını baştan sona okumak yerine gören bir kullanıcının gözüyle taraması gibi belirli noktalara anında atlayabiliyorsunuz. İşte bu hızı ve verimliliği getiren şey.
Mesela bir haber sitesindesiniz ve sadece günün manşetlerini hızlıca görmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Tek bir tuş, H. Her H tuşuna bastığınızda bir sonraki başlığa zıplarsınız. Böylece tüm sayfayı okumadan içeriğin ana hatlarını saniyeler içinde anlayabilirsiniz. Bu en temel gezinme yöntemidir.
Sayfada bir tablo mu var? Mesela bir ürün karşılaştırma tablosu. Hiç uğraşmadan T tuşuna basıyorsunuz ve JAWS sizi doğrudan o tabloya götürüyor.
Veya maddeler halinde bir liste. Bir tarifin malzemeleri olabilir mesela. Tahmin ettiğiniz gibi L tuşuna basarak listeler arasında geziniyorsunuz. Oldukça mantıklı, değil mi?
Peki, iyi tasarlanmış modern web sitelerinde sayfanın ana bölümleri, mesela ana içerik alanı, navigasyon menüsü gibi işaretlenir. İşte bu bölgeler arasında atlamak için de R tuşunu kullanıyoruz. Bu sayede doğrudan sayfanın kalbine inebilirsiniz.
Ve bu tek harfli kısa yolların bir sürü çeşidi var. B ile düğmelere, F ile form alanlarına, G ile görsellere atlayabilirsiniz. Hatta U ile henüz tıklamadığınız, V ile de daha önce tıkladığınız linkler arasında gezebilirsiniz. Bu kısa yollar JAWS'ı gerçek bir güç aracına dönüştürüyor.
Şimdiye kadar sayfayı okuduk, gezdik, yani pasif bir roldeydik. Şimdi ise aktif olmaya, yani sayfayla etkileşime girmeye geçiyoruz. En temel etkileşim de tabii ki form doldurmak.
Daha önce bahsettiğimiz mod geçişini hatırlayın. İşte burada devreye giriyor. Denk Üniversitesi'nin de belirttiği gibi siz Tab tuşuyla bir form alanına geldiğiniz anda JAWS bunu anlıyor ve tamam şimdi yazı yazma zamanı diyerek göz atma modundan çıkıp otomatik olarak form moduna giriyor. Bu geçiş genellikle o kadar pürüzsüz ki fark etmiyorsunuz bile.
Peki süreç nasıl işliyor? Adım adım gidelim. 1. Tab tuşuyla veya az önce öğrendiğimiz F kısa yoluyla istediğiniz form alanına geliyorsunuz. 2. JAWS zaten sizin için form modunu etkinleştiriyor. 3. Metninizi yazıyorsunuz ya da mesela bir onay kutusunu işaretlemek için boşluk tuşuna basıyorsunuz. Ve 4. İşiniz bittiğinde klavyenizin sağındaki numpad'deki artı tuşuna basarak form modundan çıkıp tekrar sayfada gezinmeye, yani göz atma moduna dönüyorsunuz. İşte bu kadar.
Bugün gerçekten çok önemli temel bilgileri ele aldık. Bu, JAWS'u kullanmaya başlamak için harika bir ilk adım. Ama tabii ki öğrenme yolculuğu burada bitmiyor. Kendinizi daha da geliştirmek için başvurabileceğiniz harika kaynaklar var.
En iyi başlangıç noktası tabii ki JAWS'ın kendi üreticisi olan Freedom Scientific'in kaynakları. Temel eğitim adıyla tamamen ücretsiz materyaller sunuyorlar. İster dinlemek için MP3, ister okumak için HTML formatında. Size en uygun olanı seçip öğrenmeye devam edebilirsiniz. Bu kaynaklar gerçekten çok değerli.
Ve bu anlatımı bitirirken aklımızda bir soru kalsın istiyorum. JAWS gibi araçlar mevcut dijital dünyada bir köprü görevi görüyor. Peki ya biz? Teknoloji geliştikçe bu köprülere ihtiyaç duymayacağımız, en başından itibaren herkes için tasarlanmış, erişilebilirliği bir lüks stilde bir standart olarak gören bir dijital dünya inşa edebilir miyiz? İşte asıl hedef bu olmalı.